Hadi gelin, her gün kullandığımız, artık hayatımızın bir parçası olan bir şeyin, internetin kaputunu şöyle bir açıp içine bakalım. O sihirli bulut dediğimiz şeyin ardındaki kabloları, kuralları, yani aslında bütün bu sistemin nasıl çalıştığını birlikte keşfedelim. Hepimiz kullanıyoruz bu tabiri, değil mi? Verilerim bulutta diyoruz. Peki ama bu sihirli görünmez bulut tam olarak nerede? Biz aslında neye bağlanıyoruz? Şöyle düşünelim. Bir yanda internetin bize sunduğu hizmetler var. Yani video izlemek, sosyal medyada takılmak gibi. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Bütün bunları mümkün kılan okyanusların altından geçen fiber optik kablolar, yönlendiriciler ve en önemlisi milyarlarca cihazın aynı dili konuşmasını sağlayan kurallar, yani protokoller. İşte şimdi bu iki dünyayı birleştireceğiz. Peki, en temelden başlayalım. Sizin elinizdeki o telefon ya da bilgisayar nasıl oluyor da gezegenin öbür ucundaki bir sunucuya bağlanabiliyor? Bu işin başlangıç noktası neresi? İnternete yolculuğunuz, hani otoyola girmeden önceki bağlantı yolu var ya, işte onun gibi bir şeyle başlıyor. Teknik adı erişim ağı, bu sizi o küresel bilgi otoyoluna bağlayan, size özel bir giriş rampası gibi. Tabii bu giriş rampaları da çeşit çeşit. Mesela evdeki telefon hattını kullanan D S L var, televizyon kablosu üzerinden gelen internet var ya da ışık hızında veri taşıyan o meşhur fiber optik kablolar veya kablosuz olanlar, Wi-Fi, dört G, beş G. Hepsi veriyi dijital otoyola çıkarmak için farklı bir fiziksel yol kullanıyor aslında. Tamamdır, bağlantıyı kurduk, otoyola çıktık. Peki, gönderdiğimiz bir e-posta ya da tıkladığımız bir video bu devasa ağın içinde kaybolmadan yolunu nasıl buluyor? İnternetin bütün olayı aslında şu: göndermek istediğiniz hiçbir şeyi tek bir büyük parça halinde yollamıyor. Bunun yerine izlemek istediğiniz o videoyu ya da gönderdiğiniz e-postayı binlerce küçük dijital zarfa bölüyor. İşte bu zarflara paket diyoruz. İşte bu slide internetin tasarımcılarının verdiği o kritik kararı gösteriyor. Size özel, kesintisiz bir telefon hattı ayırmak yerine, ki bu çok verimsiz olurdu, herkesin aynı anda kullandığı bir posta sistemini tercih ettiler. Bu sayede kaynaklar müthiş verimli kullanılıyor ama tabii aynı zamanda trafik sıkışıklığı riskini de beraberinde getiriyor. Her bir paket, yani o küçük dijital zarflar, adeta tek başına yola çıkmış birer mektup gibi. Yol üzerindeki her bir yönlendirici bu mektubu alıyor, adrese bakıyor, en iyi sonraki durak neresi diye düşünüp oraya yolluyor. İşte bu işleme depola ve ilet diyoruz. E peki, milyarlarca cihaz, trilyonlarca paketi aynı anda sağa sola gönderirken bu kadar kaosun içinde düzen nasıl sağlanıyor? Herkes birbirinin dilinden nasıl anlıyor? Cevap basit, protokoller. Protokoller en basit tabiriyle bilgisayarların sorunsuz iletişim kurmak için anlaştığı ortak kurallar. Yani dijital dünyanın hem dil bilgisi kuralları hem de görgü kuralları diyebiliriz.
İşte bu örnek durumu harika bir şekilde özetliyor. Biz nasıl bir sohbete merhaba diye başlar, sonra soru sorarız ve cevap alırız, bilgisayarların da veri istemek, verinin ulaştığını bildirmek ve konuşmayı bitirmek için aynen böyle belirli kuralları var. Şimdi de gelelim işin en can alıcı kısmına. Bütün bu yerel bağlantılar, o gidip gelen paketler nasıl oluyor da tüm gezegeni saran o devasa yapıyı oluşturuyor? İşte en kritik nokta belki de bu. İnternet diye tek bir şirket, tek bir merkez yok. İnternet dediğimiz şey birbirine bağlanmayı kabul etmiş binlerce bağımsız ağın oluşturduğu dev bir ağlar ağı. Zaten bu merkezi olmayan yapısı onu bu kadar dayanıklı kılıyor. Her şey sizinle başlıyor. Yani her ay faturasını ödediğiniz o yerel internet servis sağlayıcınızla. Onlar sizi bu devasa ağa sokan ilk kapı. Ama bu yerel sağlayıcılar tek başına bir okyanus değil, daha çok küçük bir dere gibi. Bu yüzden onlar da genellikle bir şehri veya büyük bir bölgeyi kapsayan daha büyük, bölgesel ağlara bağlanıyorlar. Artık verileriniz sadece mahalleden çıkıp bütün bir bölgeye yayılmış oluyor. Ve bu hiyerarşinin en tepesinde, internetin adeta küresel omurgasını oluşturan bir avuç devasa tier bir ağı var. Bunlar, kıtaları birbirine bağlayan süper otoyollar. Yani özetle siz yerel sağlayıcınıza, o bölgesel ağa, o da bu küresel omurgaya bağlanıyor. İşte bu sayede dünyanın öbür ucundaki bir bilgiye saniyeler içinde ulaşabiliyorsunuz. Peki bütün bu farklı farklı bağımsız ağlar nerede buluşuyor? İnternet değişim noktası dediğimiz devasa veri merkezlerinde. Buraları tüm otoyolların birleştiği devasa kavşaklar gibi düşünebilirsiniz. Ağlar burada birbirleriyle doğrudan ve çok hızlı bir şekilde trafik alışverişi yapıyor. Peki, yaklaşık elli yıl önce temelleri atılan bu tasarım bugün bize ne sunuyor? Avantajları ve dezavantajları neler? Elimizde kaynakları paylaşma konusunda inanılmaz verimli bir sistem var. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Tıpkı iş çıkışı saatindeki bir otoyol gibi bu sistem de zaman zaman fena halde tıkanabiliyor. İşte online bir oyunda yaşadığınız o gecikmenin, lag dediğimiz şeyin ya da bir videonun aniden donmasının sebebi tam olarak bu. Ve belki de en önemli sonucu şu, İnternet en başında birbirine güvenen küçük bir grup insan tarafından tasarlandığı için temelde güven esasına dayanıyor. Bu harika bir başlangıçtı ama bu açıklık bugün hepimizin uğraştığı o bitmek bilmeyen güvenlik sorunlarını da beraberinde getirdi. Düşünsenize, verileri küçük paketlere ayırıp yollamak gibi basit bir fikirle başladı her şey ve milyarlarca insanı birbirine bağlayan küresel bir devrime dönüştü. Bu da insanı meraklandırıyor. Bu elli yıllık tasarım görevini yaptı. Peki gelecek elli yıl neyi gerektirecek? İnternetin bir sonraki hali nasıl olacak?